Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere biberli ekmek, diğer adıyla biberli poğaça tarifi vereceğim. Öncelikle kabımıza bir paket yaş mayayı alıyorum. Daha sonra da üzerine bir su bardağı süt ilave ediyorum. Ve iyice mayamızı eritiyoruz bu esnada. Eriyen mayamızın içerisine bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Daha sonra da bir tane yumurtamı içerisine ekliyorum. Ve bunları da karıştıralım. Şimdi de içerisine bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı da tuzumu içerisine ekliyorum. İyice karıştırdıktan sonra yavaş yavaş un ilave edelim. Topaklanma kalmayana kadar unumuzu iyice çırpalım. Unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz ve kulak memesi kıvamına gelene kadar unumuzu eklemeye devam ediyoruz. Dilerseniz bu tarifi sabah kahvaltılarında yapabilirsiniz. Dilerseniz de misafiriniz geldiğinde, beş çaylarında istediğiniz her zaman yapabilecek bir tarif bu. Şimdi de elimle yoğurmaya başladım hamurumu. Toplama işlemine geçiyorum artık. Hamurumuzu toparlıyoruz. Toparlanan hamurumuzu masamıza biraz un serpiyoruz. Ve üzerinde biraz yoğurmaya başlıyoruz. İçerisinde hava kabarcığı kalmayana kadar hamurumuzu yoğuracağız. Daha sonra da hamurumuzu dinlenmeye bırakacağız. Hamurumuzun üzerine bir bez veya streç film kapatırsanız da olur. Şimdi de tavamın içerisine bir çay bardağı kadar sıvı yağımı aldım ve içerisine sekiz adet orta boy soğan doğradım ben. Soğanlarımız iyice kavrulmasını bekleyeceğiz.
Kavrulan soğanlarımın içerisine iki yemek kaşığı dolusu salça ilave ettim ben. İçerisine tuz eklemiyorum çünkü salçamız tuzlu olduğu için biber salçası bu. Salçamızı da iyice kavrulduktan sonra içerisine çörek otu ve susam ekliyorum. Daha sonra altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Hamurumuzu dinlendirdikten sonra bezeler haline getiriyorum. Mandalina büyüklüğünde bezeler oluşturursanız çok güzel olur. Şimdi yaptığım bezeleri elimle açıyorum. Üzerine hazırladığımız salçalı sosu ekliyoruz ve yağladığımız tepsiye koyuyoruz. Çok ince bir şekilde açmayalım. Orta kalınlıkta olsun hamurumuz. Ve bu şekilde de daha sonra mayalanmaya bırakalım. Bir on on beş dakika kadar da bu şekilde mayalansın. Daha sonra da yüz seksen derece fırına atalım. Pişmesini bekleyelim. Benim fırınımda yirmi dakikada pişti. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen.